Reklam olur mu? Ya niye reklam açmadın ya? Bas, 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 bas. Hayır, görmüyorum ki. Hayır. Geçemedim, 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 geçemedim. Oy. Hadi geçtim, geçtim, geçtim. Çok iyiyim. Bas, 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 bas. Hadi. Hadi koş, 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 koş. Hadi. Evet. Birisi geçti. Yes, ya hayır. Lavam çok iyi. Arkadaşlar ben şu anda uy, çok iyi. Herkes. Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Geçtim, geçtim. Oho, o kadar iyiyiz geldi.
İkinci geçtim. Tospik abi gidiyor. Tospik. Çekildi anda. Çekildi uyu. Çok iyi ha. Şu anda birinciyim. Uy. Huu. Ben ikinci olmak istedim. Uy, şunu alarak. Ya. Tahmin ediyorum ki. iki yüz. Oha, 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 oha. Bastım. üç yüz. iki yüz. Bitti. Çok iyi, çok iyi ya. Ben çok iyi yaptık değil mi? Bas oğlum, bassana. Hmm, basmıyor, basmıyor. Bas, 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 bas. Ya hayır. Ya oğlum yandan geç, yandan geç. Evet, çok iyi. Hayır. Oğlum ne yaptık ya? Bas. Hadi çok iyi. Çok iyi. Uy. Oğlum basıyorum, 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 basıyorum. Basıyoruz. Gaza bas, yetiştim. Yetiştim vallahi de bir de. Uy. Çok iyi uçtuk. Aga istemiyorum ben. Basıyorum. Uy, çok iyi. Taşa topu yuvarlayamak istemiyorum. Uçuyorum. Uy, basketbol topu.